Kayseri Bilim Merkezi'nden tüm bilimseverlere merhaba. Bugün sizlerle kendi kristalimizi oluşturacağız. Günlük hayatta sıkça kullandığımız tuz ve şekeri hiç yakından incelediniz mi? Nasıl bir yapıya sahipler? Katılar amorf ve kristal yapı olmak üzere iki sınıfa ayrılırlar. Tuz ve şeker kristal yapılı olanlara örnek verilebilir. Kristal yapıdaki maddeler atomları belirli bir düzene göre oluşmuş ve yüzeyleri pürüzsüz ve geometrik şekilleri birbirinden farklıdır. Hazırsanız deneyimize başlıyoruz. Sizlerle sodyum borat olarak bilinen boraks maddesini kullanacağız. Su, oksijen ve bordan oluşan boraksı eczanelerde ve marketlerde, kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Sıcak suyumuz kaynamış su olacak. Çünkü sıcaklık çözünürlüğü etkileyen en önemli faktörlerden biridir. Evet, yine kırtasiyeden bulunabilece- bulabileceğiniz şönil kullanıyoruz. Dil çubuğu ya da çöp şiş kullanabilirsiniz. Makasımız ve bir adet kaşığımız var. Öncelikle şönilimizi çubuğuna sararak şu şekilde oluşturuyoruz. Sonra diğer şönilimizi isterseniz renkli yapabilirsiniz, isterseniz tek olarak da kullanabilirsiniz. Kar tanesi şekli veriyoruz. Siz istediğiniz şekli de verebilirsiniz. Ve bu şekilde hazırladığım şönelimi bir kenara alıyorum. Yaklaşık yüz gram, iki üç kaşık denk geliyor. O da boraksımı sıcak suya da atıyorum ve karıştırıyorum. İki farklı maddenin bir araya gelerek oluşturduğumuz bu şekildeki karışımımız çözülmeye başladıktan sonra evet, katımızın erimesini bekliyoruz ve şeklimizi içerisine yerleştireceğiz. Evet, kristallendirme ayırma yöntemlerinden biridir. Normalde dört aşamada yapılır. Biz burada iki aşamada yapıyoruz. Sıcak suyumuzun içerisine boraks yani katı maddemizi aldık. Katı maddemizi çözünmeye başladı sıcak suda. Çözünen moleküller asılı duran şönülün üzerindeki Boraks kristallerini oluşturmaya yavaş yavaş başlayacak. Siz evde sıcaklıktan nasıl etkilendiğini ve kristallerin yüzeylerinin nasıl oluştuğunu görmek için iki farklı şekilde deneyebilirsiniz. En az kırk dakika geçmesi gerekiyor. Bir soğuk su banyosunda, bir de sıcak suda bu şekilde denerseniz tanecik büyüklüklerini ve boyutlarını gözlemleyebilirsiniz. Bir saat bekledikten sonra oluşan kristalimizi incelemek için şönilimizi bardaktan çıkarıyoruz ve kristalimizi gözlemliyoruz. Gördüğünüz gibi sıcak suda erittiğimiz boraks katısı soğudukça şönil üzerinde kendi kristallerini oluşturdu. Bir gün bekledikten sonra kristalimiz ne durumda kontrol ediyoruz. Çözeltimizin içerisinden şönilimizi çıkarıyoruz ve bu şekilde çok fazla kristal oluşturduğumuzu gözlemliyoruz. İsterseniz daha fazla boraks kullanarak bu şekilde büyük tanecikli kristaller elde edebilirsiniz. Diğer deneylerimizde görüşmek üzere. Bilimle kalın, hoşça kalın.